Özge Özel Güzellik Koçu'nda dudak canlandırma işlemi nasıl oluyor? İşte şimdi Cansu Hanım'a yaptık. Bu yaptığımız üçüncü işlem oldu. üç yıldır yapıyoruz düzenli olarak. Dudak canlandırma işleminde dudaklarınızın nemi kaybolduğunda işte bu nemi yerine veriyoruz. Hem daha canlı, daha renkli ve daha dolgun görünüyor. Sizin hayatınızı çok beğenenler oldu. Bir anlatabilir misiniz merak edenler için?
E, gerçekten girdiğim her ortamda çok fazla soru alıyorum.
Evet.
Kim yaptı, nasıl yaptı e, ve e, makyaj yapmaya ihtiyacım olmuyor. Çünkü dudak birçok kusuru kapatıyor.
Evet.
On, ondan ziyade sadece bir krem sürüyorum ve dışarı istediğim gibi çıkabiliyorum. Sabah bile çok bakımlı uyanabiliyorum.
Evet.
E, dudaklarım çok parlak, canlı, nemli. E, kendimi daha özgüven açısından da çok iyi geldi bana.
Evet.
Çok mutlu hissediyorum.
Şimdi normalde mesela sigara içtiğimizde ya da dudaklarımız böyle morarıyor, kırışıyor ya da yaşımız büyüdükçe yüzümüzdeki, vücudumuzdaki, dudaklarımızdaki kolajeni kaybediyoruz. İşte bunu aslında yerine veriyor. Vitaminler gerçekten cildinizde de dudaklarınızda da bu parlaklığı ya da bu parlaklığı sağlamış oluyor. Mutlaka Özge Özel Güzellik Koçu'na bekliyoruz. Bizi takip edin.